Herkese merhaba. Sizlere değişik bir video hazırlamak istedim. Numerolojik olaraktan şehirleri taradığımda dikkatimi çeken bazı konular karşıma çıktı. Bunları sizinle bu videoda paylaşmak istiyorum. Çok çok detaylara inmeden paylaşacağım. Şimdi e, bazı üstad sayıların hani pozitifte çalıştığı gibi negatifte de çalışma potansiyelini içerdiğini, e, hani bunlarla ilgili dikkat çekici gelişmelerin olma olasılığı var. O yüzden bu, bu böyle karşıma çıktı, sizinle de paylaşmak istiyorum. Çok detaya da girmeyeceğim. Hani şimdi şehirlerden bazılarına bir gidip bir birlikte incelemek inceleyelim bu video içerisinde. Şimdi Numji'den hemen şehirlere gidiyorum. üç tane şehir çok dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi Ardahan, diğeri Iğdır, bir sonraki de Hatay oldu. Şimdi bunu, buradaki bu üç şehrin ortak paydada nasıl buluştu derseniz numerolojik olarak şöyle Ardahan'ı bir analizden gidelim. Kişisel tarihinden şöyle bir aylık görünüme geçelim ve bir bakalım Kasım ayına. Yani Kasım ayı biraz dikkat çekici. Aslında zaten iki bin yirmi dört ayı, pardon iki bin yirmi dört yıl olaraktan zaten dikkat çekici. Hani girdiği yıl olarak. Ama Kasım ayı biraz daha dikkat çekici duruyor. Neden? Burada bir Üstad otuz üç var. Kişiselde. Kişisel ay olaraktan Üstad otuz üçü görüyoruz. Üstad otuz üç, yani e, burada dikkat etmemiz gereken bir takım gündemler olabilir bizi. Yani bizi böyle gündemler karşılayabilir diye hani ben bu videoyu hazırlamak istedim. Şimdi ben o ayın, yani on birinci ayın içerisinde Kasım ayının içine girdiğim zaman zaten bayağı dikkat çekici zaman dilimleriyle buralarda karşılaşıyoruz. Yani çok fazla üstad sayısı bizi karşılıyor buralarda. Tabii. Şöyle bazı numerologların kullanmadığı üstad sayılar da burada var sistem içerisinde. Yani dolu dolu bir Kasım ayı var gibi duruyor zaten. Hani ülke genelinde de öyle. Fakat biz şimdi şehirler üzerinden hani bak baktığımız için hani karşımıza böyle bir durum çıktı. Şimdi Iğdır'a da bir gidelim. Hemen şöyle bir Iğdır'a da bakalım. Iğdır'da da aynı tablo karşımıza çıkıyor. Hemen hala bir gidelim. Yine yirmi iki yılında otuz üç ayında Kasım ayı için şöyle baktığımızda Kasım ayını içeriye girdiğimizde benzer bir tablo bizi bekliyor.
Nereden baksak. Evet. Şuralarda dikkat çekici. Bayağı dikkat çekici bir ay gibi duruyor. Şimdi son olarak hemen üç tane, evet, şehirden bahsetmiştik. Yine buradan da gidiyoruz. Bakıyoruz, yine aynı durum bizi karşılıyor. Tekrar içeri girdiğimizde evet, yine benzer süreç. Evet. Şimdi bu üç şehir dikkatimizi çekti. Şimdi bu üç şehire baktığım zaman Google Maps üzerinden işte Ardahan tam şöyle Gürcistan ve herhalde Gürcistan Ermenistan sınırları içerisinde kalıyor diyebiliriz. Iğdır zaten şurada direkt Ermenistan sınırı içerisinde kalıyor. Ermenistan'a bir sınır var gibi duruyor. Burada da şöyle yapalım. Hatay'ımız var. Şöyle bizi karşılıyor. Demek ki otuz üç ile otuz üç olduğu için şöyle düşünebiliriz. Hani birbirlerine de çok aslında hani şeysel olarak da şey gibi diyor ama hat olaraktan birbirine yakın hatlar. Şurası demek ki bu bölge içerisinde bu bölge içerisinde hani bir takım gelişmeler, bir de buralarda bir takım gelişmeler, hani bu bölgelerde bir takım gelişmeler cereyan edebilir gibi duruyor. Potansiyel bu tabii. İlla olacak diye bir şey yok. Şimdi ne olur buralarda diyeceksiniz. Hani ne olur? Çok şimdi detaya pek girmek istemiyorum. Hani bir takım gelişmeler olursa öyle açmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü durduk yere de kimseyi tedirgin etmeyelim. Zaten e, içinden geçtiğimiz süreçte sürekli diken üstündeyiz. Sürekli acaba bir şey mi olacak, şöyle mi olacak, böyle mi olacak diye sürekli bir şey bekliyoruz zaten. Hani içeride bir şey bekliyoruz, dışarıda bekliyoruz. Savaşa biz dahil olacağız mı? Üçüncü Dünya Savaşı mı çıkacak? Hani bir sürü şeydeyiz. İçeride karışıklık mı çıkıyor? Ne oluyoruz? Ne bitiyoruz? Hani bayağı zaten e, tedirgin bir vaziyetteyiz ülke olaraktan. Bir de ekonomik kısmı var bunun. Fakat otuz üçte dikkat edilmesi gereken ne vardır? Kandırılmayalım. Yani otuz üçte şunu beklemeyelim. Doğal bir yolla, doğal bir e, gündem olmayabilir. Hani eğer karşılaşılırsa bir gündemle, bu gündem tamamen dışarı et, dış etkenli, manipülatif bir durum olma olasılığı yüksek.
Yani ne yaşanırsa, ne olursa, hani nasıl bir gündemle karşılaşırsak bu hatlar üzerinde, yani bu bunu şöyle beklemeyelim. Hani bunu burada uyanık olalım. Yani ne olabilir? İşte her türlü konu gündeme gelebilir. Halk olaraktan bizleri buralardaki gündemlerde uyanık olmak, hani bizi ne bileyim hani bir şeylerin içine çekilmeye çalışırsak çekilmememiz lazım. Daha sakin kalmakta fayda var. Hani bilelim ki birileri bizi gaza getirebilir. Bir takım gündemler olabilir. Bunlar olacak diye değil, potansiyel biriktiği için. Yani burada bir potansiyel var. otuz üçün potansiyeli dışarıdan etkenlerle bir takım gündemlerin e, yani vuku bulması olarak bize dönüyor. Yani karşımıza böyle çıkıyor. Şimdi tarihte bunlar yaşanmış mı? Yaşanmış. Ülkemizin üzerinde bir otuz üç kavramları yaşamış mıyız? Yaşamışız. Yaşayacak mıyız? Yaşayacağız. Hani e, yine yaşayacağız ilerleyen süreçte. Hani otuz üçün etkilerini şey yapan, öncesinde de yaşadık. Şimdilik çok detay vermiyorum. Hani herhangi bir e, gündemle karşılaşırsak nerede öncesinde neler yaşanmış, nelerle karşılaşmışız, şimdi neler olmuş. Yani otuz üç vurgusuyla ilgili aslında farklı videolar çektik. Hani belli silahlı saldırılar düzenlendi mesela e, Rusya tarafındaki falan. Oralarda gördük mesela otuz üç falan gibi gibi. Hani bazı şeyleri görmüştük. Ama şunu bilelim ki yani bu doğal bir şey değil. Kendinden oluşan bir konu gündem değil. Veya işte Allah'ın veya işte artık Yaradan'ın hani takdir ettiği bir takım konular, gündemler olmayacaktır. Hep bir dışarıdan etkenlerle, hani manipülatif konular üzerinden hani e, karşımıza çıkabilir. Yani ne yapıyor? Bizim aslında doğu tarafımızı, şöyle ülkemizin doğu kısmını, özellikle Ermenistan tarafı hani dikkat çekiyor gibi görünüyor. Bir de Hatay kısmı, Hatay tarafı. Şimdi buralarla alakalı demek ki e, hani tedirgin de olmayalım da bir takım gündemler olma olasılığı var. Sizler neler düşünüyorsunuz? Numji üzerinden sizler de diğer şehirlere bakıp inceleyebilirsiniz. Benim dikkatimi bu şehirler çekti. Ee, buradaki hatlar, yani bir şu hat ve şurası dikkatimi çekti. Kasım'la birlikte girilen bir süreç gibi duruyor. Hani bayağı da yoğun gündemler var zaten. Hem ülkemiz için hem dünya için Kasım ayı yoğun gündemleri beraberinde getiriyor gibi duruyor. Sizlerin de farklı analizleri varsa yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.